Fatih Sultan Mehmet Han, dünyanın en eşsiz şehrini fetheden Fatih, çağ açıp çağ kapatan hükümdar. İtalya'nın topuğunu fetheden bu büyük Fatih'in Roma'ya yürümesi an meselesi iken, beklenmedik ölümü İslam coğrafyasını yasa boğmuş, Batı'da ise sevinçle karşılanmıştı. İstanbul'daki Venedik Büyükelçisi ölüm haberini "Büyük Kartal öldü" şeklinde ülkesine haber vermişti. Hangi tarafa olduğunu en yakınlarının bile bilmediği son seferine çıkarken Gebze yakınlarındaki Tekfur Çayırı'nda rahatsızlanmış, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı. Aslında sefere çıkarken öleceğini hissetmiş. Ah ederim dönüşü olmayan yolculuktan, ah ederim sevdiklerimin ayrılığından diye hep mırıldanıp durmuştu. Osmanlı tarihçilerinin ittifakı ile sefere çıkarken hastaydı ve yolculuk esnasında hastalığı artmış, en nihayetinde de nikris hastalığından vefat etmişti. Ancak Aşık Paşazade'nin ölümle ilgili kaleme aldığı şiir, sonrasında Alman tarihçi Franz Babinger'in zehirlendiği iddiasını ortaya atması ve yine Türk tarihinin otorite ismi Halil İnalcık'ın zehirlenmenin ihtimaller dahilinde olduğunu söylemesi, zehirlenme iddiasının uzun yıllar dillendirilmesine sebep olmuştur. Bu zehirlenme iddiaları öyle bir noktaya gelmiştir ki 1964 yılında mezarının açılması dahi gündeme gelmiş, ancak Anıtlar Yüksek Kurulu'nun mezarın açılmasına gerek yoktur kararı ile bu işten vazgeçilmiştir. 40'lı yaşlarda oldukça kilo alan Fatih'in Bellini tarafından yapılan ve son yıllarını gösteren tablosuna bakıldığında çok zayıfladığı görülmektedir. Bunun da hastalığıyla ilgili olabileceği tahmin edilmektedir. Babinger'e göre işin arkasında Tabip Yakup Paşa'yı ayarlayan Venedik, Memlük Sultanı Kayıtbay, hatta Sultanın oğlu Bayezid da olabilir.
Ancak bunların hiçbirinin dayanağı yoktur. Zaten Yakup Paşa'nın aslen Yahudi olması ve Babinger dönemi Almanyası'nın Yahudiliğe bakışı dikkate alınırsa bu gibi yazılara ihtiyatla yaklaşılmalıdır. Fatih'in 49 yaşında ölümünden yola çıkarak zehirlenme üzerinde duranlar var ise de o günler için 49 yaşında ölüm normal karşılanmalıdır. Zira Fatih'in dedesi Yıldırım Bayezid 43, Çelebi Mehmet 39 ve babası 2. Murat 47 yaşında vefat etmişti. Fatih'in cenazesi İstanbul'a getirilmiş, ancak İstanbul hiç olmadığı kadar karışıktır. İki şehzade tahta çıkmak için mücadele ederken bu karmaşada Fatih'in naaşı unutuluverir. Birkaç gün sonra fark edilir ki ceset hem kokmuş hem de şişmiştir. Kaftanı çıkarılamayınca elbisesi omuzlarından kesilerek ancak çıkarılabilir. İstanbul bir parça durulduktan sonra cenaze 19 gün sonra defnedilebilir. Biz böyle anlatsak da şüphesiz en doğrusunu Yüce Allah bilir. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar esen kalın efendim.